Buna rağmen şunu da söyleyeyim. Ee, yani şu anda Avrupa'daki fiyatlara baktığımızda e, pompaya yansıyan fiyatlara e, benzini en ucuz kullanan ülkelerden birisiyiz. Herkes petrolü aynı fiyattan alıyor. Yani doksan doları Türkiye'de doksan dolar ödüyor bir variline. Avrupa'daki bir ülkede, Afrika'daki de, Asya'daki de. Ama pompalara yansıma konusu özellikle vergiler açısından baktığınızda e, ülkelerin vergi politikaları dikkate alınarak belirliyor. Orada da baktığımızda bugün e, neredeyse Avrupa, elimde bir şey de var.
Onlardan net bahseder misiniz?
E, evet, şöyle söyleyeyim.
Çünkü bizde çok tartışma konusu oluyor bu konu.
<clears throat> Şu anda mesela Avrupa'daki benzin fiyatlarını, yani pompa nihai bütün vergiler dahil baktığımızda Türkiye'de e, litresi on dört lira civarında bir litresi. Ortalama e, baktığımızda bir buçuk euro civarında bir fiyat görüyoruz Avrupa ülkelerinde. E, ama Hollanda, Norveç gibi,
L E D'e de verelim arkadaşlar. Grafiği varmış. Ekrana da verecek arkadaşlarım şimdi.
ho, evet, Hollanda, e, Norveç, Finlandiya gibi, e, Almanya gibi ülkelerde bu rakamlar şu anda T L bazında yirmi altı lira civarında. Neredeyse bizim iki katımıza yakın fiyatlarla satılıyor. Aslında benzer bir durum elektrik ve doğalgazda da var.